Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, hazır yufkadan unlu çıtır börek yapacağız. İlk önce bir yaprak yufkamızı e, masanın üzerine serdim. Hem yapımı arkadaşlar çok kolay hem de masrafsız bir börek olacak. Şimdi bir kasenin içine biraz sıvı yağ doldurdum. Şimdi yufkanın her tarafını sıvı yağ ile yağlayacağım. Yağladıktan sonra köşeleri de yağlanması için şu şekilde yapıyorum. Şimdi her tarafına bir süzgeç yardımı ile unlayacağım. Unladıktan sonra şimdi de kesme işlemine geçelim. Şimdi dört parmak genişliğinde şeritler halinde kesiyorum. Arkadaşlar bu böreğin öbür adı da e, muska çıtır börek. Bakın şu şekilde kesme işlemini yapıyorum. Ben peynirli yapacağım. Arzu ederseniz patatesli, kıymalı da yapabilirsiniz. Şimdi bir parçasını bakın şu şekilde en uç köşesini. Şimdi arkadaşlar yufkanın bir parçasını uç kısmını hafif bir şekilde şu şekilde katladım. Bakın buraya da peynir koyacağım. Şu şekilde ve muska halinde sar- saracağım.
Bu şekilde. Tüm yufkayı bu şekilde saracağım. Arkadaşlar, isterseniz bu böreği sardıktan sonra buzluğa da atıp misafiriniz geldiğinde çıkartıp pişirebilirsiniz. Çıtır çıtır bir börek oluyor. Şu uç kısmını da içeriye sokup üzerini kapatıyorum. Şimdi ikinci yufkamı da aynı şekilde yapacağım. Her tarafını sıvı yağ ile yağlayıp bol bol un dökeceğim. Şimdi kesim işlemine geçiyorum.
Yaklaşık altı yedi adet muska böreği çıkıyor.
Arkadaşlar, böreklerimin bir kısmını tepsiye dizdim. Ee, bize biraz fazla geleceği için bir kısmını da tepsiye dizip buzluğa koyacağım. Sonra donduktan sonra, börekler donduktan sonra çıkartıp bir poşete geçireceğim. Çıkarttıktan sonra pişirme işleminde buzlu buzlu üzerine sadece yumurta sarısı sürüp bekletmeden hemen yüz yetmiş derece fırında pişirebilirsiniz. Şimdi bir yumurta sarısını akını ayırdım. Sarısını sadece sürüyorum. Her tarafına süreceğim.
Üzerine de susam serpeceğim. İsterseniz çörek otu da e, serpebilirsiniz. Şimdi yüz yetmiş derece fırında üzerleri nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Arkadaşlar böreklerimiz pişti. Bakın arkadaşlar, elimi değdirir değdirmez çıtır çıtır bir börek olduğunu görüyorsunuz. Muhteşem bir börek tarifi. Hepinize tavsiye ederim. Çıtır çıtır bir börek oldu. Evet, bir tarifimin de burada sonuna geldim. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.